Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başladım. Serimin adı Google'da yapabileceğiniz eğlenceli şeyler serisi arkadaşlar. Ee, videoma geçmeden önce size yapacağım seri hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, yapacağım her bir videoda arkadaşlar size üçer tane Google'da yapabileceğiniz eğlenceli ve hoşunuza gidecek şeyler göstereceğim arkadaşlar. Ee, umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar ve daha çok bu tarz video gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci maddemiz olarak Google Chrome'a şu şekilde Askew diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Askew aslında İngilizce'de yamuk, yani yan yatmış anlamlarına geliyor, çarpık anlamlarına geliyor arkadaşlar. Ee, ama öncelikle şunu belirtmek isterim. Simetri hastalarına tavsiye etmiyorum. Ee, birazdan anlarsınız niye tavsiye etmediğimi. Bunu yazdık arkadaşlar. Enter'a basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bu Google'ın sayfası yan yatmış bir şekilde duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, simetri hastaları için tavsiye etmediğimi söylemiştim. Evet, yani bu şekilde bu. Gördüğünüz gibi. Yani pek bir şey yok aslında. Zaten bakın burada da çeviride burada çevirmiş, çarpık anlamına geliyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O zaman hemen arkadaşlar ikinci maddemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maddemiz olarak şöyle yapacağız. Bence bu göstereceğim şey arkadaşlar çoğunluğunuzun işine yarayacak bir şey. Mesela merak ettiğiniz bir ülkede şu an saat kaç? Bunu öğrenmek istiyorsunuz. Artık çok basit arkadaşlar bunu öğrenmeniz. Ee, şimdi Google Chrome'a öncelikle şu şekilde time in diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve tek yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Şöyle bir tane ok koyuyorsunuz ve e, merak ettiğiniz ülkeyi yazıyorsunuz. Mesela ben Fransa'yı merak ediyorum diyelim ve oku şu şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an mesela Fransa'da saat ona beş geçiyormuş arkadaşlar. Ya da mesela farklı bir ülkeyi yap.
Mesela Londra'yı yapalım. Şöyle mesela yaptık. Mesela Londra'da da şu an saat dokuzu altı geçiyormuş arkadaşlar. Bu da bu şekilde ikinci maddemizde bence çoğunluğunuzun işine yarayacak bir şey arkadaşlar. O zaman hemen vakit kaybetmeden son ve üçüncü maddemize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maddemiz olarak bence hepinizin seveceği bir şey bu arkadaşlar. Ee, hepiniz arkadaşlar Tic-Tac-Toe oyununu biliyorsunuzdur bence. Çoğunluk biliyordur. Ee, peki siz bunu hiç Google Chrome'da oynadınız mı? Artık bunun da arkadaşlar bir yöntemi var. Yanlış yazdım. Tic-Tac-Toe diye yazıyoruz arkadaşlar ve Enter'a basıyoruz. Karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Ee, şimdi şu X sizsiniz, şu O da arkadaşlar Google, yani yapay zeka gibi düşünelim buna. Şöyle koydunuz mesela, o da koyuyor şu şekilde. Yani arkadaşlar bu şekilde siz de oynayabilirsiniz. Tekrar buradan mesela oyunu başlat dediğinizde şöyle koyalım mesela. Şu şekilde. Mesela şu an Google yaptı mesela, o kazandı arkadaşlar. Bu şekilde bence can sıkıntınızı önleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç tane maddemizi de gösterdik. Ee, videom bu kadardı. Umarım size eğlendirebilmişimdir. Kanalıma abone olup daha çok bir daha çok bu tarz videolar için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.